Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ediz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine Sweet Bonanza'dayız. sekiz bin dokuz yüz T L'lik bir bakiyem var. Şöyle iki bin T L'siyle çevirmeye başlıyorum. Haydi bakalım. Şansımız bol olsun. Hadi boş geçirme. elli çarpan kaçırdık. Bir daha gelecek ama hissediyorum. Çarpansız geçirme burayı. Çarpanımı unutma Sweet. Hadi çarpan. Çarpan istiyorum. Birazcık daha çarpan. Çok iyi. Kalp patladı be. Kalp patladı resmen. Çok güzel başladık. beş free spinimiz daha var. Harika. Bir tane daha elma. Birazcık daha çarpan. Güzel. İşte bu. İşte bu. Bu arada oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Ee, ben Bet Turkey'den oynuyorum. Kesinlikle göz atın. Ee, gönül rahatlığıyla şansınızı deneyebileceğiniz, para çekiminizi anında yapabileceğiniz bir site. Şimdi iki bin T L ile girdik, dört bin altı yüz T L ile çıktık. Güzel başladık. Bugün hep böyle geçecek hissediyorum. beş free spin'le başladık. Harika. Hadi boş geçirme.
Harikasın. Ama çarpanım nerede? Benim bu çarpanım nerede? Çok iyi.
Nice.
Güzel. yirmi dört çarpan. Harika. Harika. Güzel gidiyoruz be. Güzel, gayet iyi. Hiç hız kesmeden devam ediyorum. Nabzı düşürmüyorum. Muzu ve eriği tekte bıraktı. Olsun.
Nice.
Çok iyi.
Cool.
Harikasın. Ne? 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 Şu an gördüğümü görüyor musunuz? Arkadaşlar kesinlikle Bet Turkey'e bir göz atın. Oyun açık. Siz de görüyorsunuz. on bir bin T L'yi cebe attık resmen. Yani daha ne yapsın? Bu Sweet daha ne yapsın? Şok geçiriyorum. Çok iyi ya. İşte bu. sekiz bin dokuz yüz T L ile girmiştik. yirmi bir bin iki yüz yetmiş bir T L'deyiz resmen arkadaşlar. Dediğim gibi oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ben Bet Turkey'den oynuyorum. Ee, gönül rahatlığıyla şansınızı deneyebileceğiniz, para çekiminizi vesaire anında yapabileceğiniz bir site. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmanın önemi de şurada. Ee, sık sık etkinlikler düzenliyoruz ve bu etkinliklerden anında haberdar olun ki, e, faydalanabilin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bol şanslar, bol kazançlar.